Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde yedinci sınıf yüzde hesaplama konusuna geçiyoruz. Yüzdeler ünitesinde neler öğrendik, neler öğreneceğiz hızla bir bakalım. Daha önceki videolarda yüzde belirlemeyi ve yüzde bulmayı anlatmıştım. Onları izlemediyseniz mutlaka izliyorsunuz. Sonrasında şu an yüzde hesaplama konusuna geçeceğiz. Bir çokluğu belirli bir yüzde ile arttırmaya veya azaltmaya yönelik hesaplamaları nasıl yapabileceğimizi, daha pratik yollarımızı nasıl bulabileceğimizi göreceğiz. Bir sonraki videomuzda ise yüzde problemleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Hazırsanız yüzde hesaplamaya başlıyoruz. Bir sayıyı belirli bir yüzde ile arttırmak için ilk olarak yapabileceğimiz yol o yüzdeyi bulmak. İstenen yüzdeyi nasıl buluyorduk? Çarparak bulabiliyorduk. Sonra bu bulduğumuz yüzdesi yüzde otuz fazlası dedi diyelim. yüzde otuzunu bulduk. Bu bulduğumuz sonucu sayının üstüne ekleyeceğiz. İkinci yolumuz yüzde ifadesini yüzde yüze ekleriz. Yani diyelim yüzde otuz fazlasını istiyorum. yüzde yüz otuz olacak. O zaman direkt yüzde yüz otuzu bulduğumuzda aslında demin bulup eklediğimiz sonucun aynısına geçtiğimizi göreceğiz. Bunu bir örnekle hızlıca anlamaya çalışalım. altmış sayısının yüzde kırk fazlası. Şimdi altmış sayısının yüzde kırkını direkt çarparak buluyorduk. Bulalım. Burada sıfırlar sadeleşir ya da altmış ile kırkı çarpıp yüze bölebilirsiniz. altmış çarpı kırk bölü yüzden yirmi dördü bulabiliyoruz. E bu yirmi dördü bulduktan sonra e, altmışın üstüne ekleyeceğiz. altmışın çünkü yüzde kırk fazlasını sormuş. E, üstüne eklediğimiz vakit altmış artı yirmi dörtten seksen dört bulunabiliyor. Eğer biz yüzde kırk fazlasını ayrıyetten bulmayıp direkt yüzde yüz kırkını bulsaydık da yine aynı sonucu, bakın altmış ile yüzde yüz kırkı çarptım, seksen dördü yine bulabilecektim. Aynı mantıkla bir sayı belli bir yüzde ile azaltmayı göstermek istiyorum hızlıca. Sonra bunların sorularını zaten daha detaylı göreceğiz. Bir sayıyı belirli bir yüzde ile azaltmak için ilk yol istenen yüzdeyi bulup baştaki sayıdan çıkarmak. Demin de aynısını yapmıştık. Tabi orada arttırma olduğu için eklemiştik. İkinci yolumuz yüzde ifadesini yüzde yüzden çıkartırız. Mesela yüzde otuz azı diyorsa yüzde yetmişini bulmamız istendi ortaya çıkacak. Sayı ile de bu bulduğumuz yüzdeyi çarptığımızda demin çıkartarak bulduğumuz sonucu direkt bulmuş olacağız. Hemen örneğimize bakalım. elli sayısının yüzde otuz eksiğini bulmak için elliyi yüzde otuzla çarpıyorum. Bakın on beş gelmiş. E bu on beşi Eksi dediği için on beşi çıkartmam gerekiyor. elli eksi on beşten otuz beş geliyor. Bir sayının yüzde otuz eksini ikinci yolla bulsaydık o zaman yüzde yetmişini kullanacaktık. yüzde yüzden o yüzde otuzu çıkarttım. O zaman elli çarpı yüzde yetmiş. Gördüğünüz gibi bakın yine otuz beş sonucu geliyor. Hangi yöntem kolayına geliyorsa onu yapacaksın. Ama daha mantıklısı olan ikinci yol. Çünkü çok zor sorularda işimizi çok kolaylaştıracak bir yöntem. Bakıyoruz. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. ellinin yüzde seksen fazlası. ellinin ilk önce birinci yolla yapayım bunu mesela. yüzde seksenini bulurum. Burada ellinin altına gizli bir var gibi düşünüp sadeleştirme yapıyoruz. beş kere sekiz kırk geldi. Fazlası dediği için elli artı kırk eşittir doksan geliyor. Bu birinci yolumuz. İkinci yolda ise yüzde yüzü kendisi. yüzde seksen fazlası demek. yüzde yüzün seksen fazlası yüzde yüz sekseni bulmamız anlamına geliyor. Bunu tabi kafadan yapacaksınız. E sonra elli çarpı yüzde yüz seksen. Burada yine sadeleştirme yapıp on sekize beş çarptığımızda doksan sonucu geliyor. İkisinde de bakın doksan geldi. Hızla yetmiş ikinin yüzde yirmi beş eksiğine bakalım. yetmiş iki çarpı yüzde yirmi beş derim. Burada yine yirmi beş ile yüzü sadeleştirebilirsiniz. yetmiş ikiyi de dörde böldüğümüzde on sekiz geliyor. Eksi dediği için yetmiş iki eksi on sekiz elli dört doğru cevap. İkinci yolla yaparsam bu birinci yolumuzu bulup çıkartıyoruz ya da ekliyoruz. E direkt yüzde yirmi beş eksi demek. yüzde yüzden yüzde yirmi beşi çıkarttım. yüzde yetmiş beş. Ben yine yazarak göstereyim. Tabi bunu yine kafadan yapabilirsiniz kolay bir şekilde. yüzde yetmiş beşini soruyor. O zaman yetmiş iki çarpı yüzde yetmiş beş. Gerekli işlemleri yapıp sadeleştirmeleri yapıp çarptıktan sonra doğru cevap yine elli dört gelecektir. Hangi yöntem kolayınıza gidiyorsa o yöntemle yapmanızda fayda var. Sonraki sorumuz. Bir sayıyı yüzde yirmi beş azaltmak isteyen bir kişi bu sayıyı kaç ile çarpmalıdır? yüzde yirmi beş azaltıyorsam kendisi yüzde yüzü. yüzde yirmi beş azaltırsam bana yüzde yetmiş beşini bulmam söyleniyor. E yüzde yetmiş beşini bulmak için ne yaparız biz? yüzde yetmiş beş ile çarparız. Şıklarda bu yoksa ne olabilir? Ya çarpı sıfır virgül yetmiş beş ya da yani sıfır tam yüzde yetmiş beş ile çarpacağız. Ya da bunu sadeleştirdiğimizde üç bölü dört gelir ya da üç bölü dört ile çarpacağız. Şıklarda olacak cevaptır. Bir sayıyı yüzde yirmi azaltmak için kaç ile çarpmamız gerek? yüzde yüz, yüzde yirmi azaltıyorsam yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkartayım.
yüzde sekseni bulmam gerekiyor. E o zaman yüzde seksenle çarpmam lazımdır. Cevap bu. Şıklarda yoksa demin söylediğimiz gibi yine sıfır tam yüzde seksen, tabii şu olmaz. sıfır tam onda sekize dönüşür. Virgülden sonra sayının sonundaki sıfırı silebiliyorduk. Ya da sadeleştirme yaparsak yine dört bölü beş cevabı da gelebilir. Bunların üçü de doğru cevap. üç yüz sayısının yüzde kaç fazlası dört yüz seksendir? Şimdi burada birinci yolla yapmak istersem yine göstereyim. dört yüz seksen ne kadar artmış? üç yüz çıkarttım. yüz seksen artmış. O zaman üç yüzün yüzde kaçı yüz seksendir deyip sonuca gidebiliriz. üç yüz çarpı yüzde kaç bilmiyorum x. Yani yüz seksen artmış ya, artmışı bulacağız. Biz bulup topluyorduk. Şimdi çıkarttım. Yine eşitleyeceğiz. Buradan gerisi işlem. Şu sıfırlarla bu sıfırlar gitti. üç x yüz seksen ise iki tarafı üçe böldüm. X altmış geliyor. Demek ki yüzde altmışıymış. Ya da bunu direkt de yapabiliriz. Mesela ikinci yolda olsa üç yüzün yüzde kaçı diyor. Direkt yüzde, e, yüzde kaç fazlası dediği için yüzde yüz artı x yazacağım buraya. Eşittir dört yüz seksen de diyebiliriz. Burada gerekli işlemleri yapıp x'i yine altmış buluyoruz. Ya da şuraya yüz artı x'e x dersek yüz altmış gelecekti. yüzde yüzün üstüne eklendiği için altmışı oradan da çekebilecektiniz. seksenin yüzde kaç eksi otuz ikidir? O zaman seksenin yüzde kaçı otuz iki direkt yapıyorum bakın. Buraya x diyeyim. E, sıfırlar gitti. sekiz x eşittir. on ile de otuz ikiyi çarptım. üç yüz yirmi. X eşittir kırk. Burada ne kadar azalttığını ben buraya direkt yazdım. Yani bu aslında seksenin yüzde kırkı otuz ikiymiş. E biz kaç yüzde kaç eksi diyorsa yüzde yüzden yüzde kırka düştüğüne göre ne kadar eksi olmuş onu bulmak için yüzde altmışı diyoruz. Ya da seksenden otuz ikiyi çıkartacaktım. kırk sekiz. kırk sekiz seksenin yüzde kaçıdır? yüzde altmışıdır. Çıkacaktı. dört yüz seksen T L'ye satılan bir ürüne yüzde otuz indirim gelmiştir. İndirimli fiyatı kaç T L'dir? Evet, yüzde yüz tüm fiyat, yüzde otuz indirim yaptıysam yeni fiyat yüzde yetmişi aslında. yüzde otuzunu bulup çıkartmıyorum. Direkt dört yüz sekseni yüzde yetmiş ile çarpınca sonuca ulaşıyorum. Sıfırlar gitti. Buradaki sıfırlar gitti. kırk sekiz çarpı yedi. Yanında bir yerde çarpabiliriz. kırk sekiz ile yediyi çarptığımızda yedi kere sekiz elli altı. Elde var beş. yedi kere dört yirmi sekiz. beş de elde otuz üç. üç yüz otuz altı T L'ymiş.
Eğer bize bu yöntemle değil de direkt indirimi bulmamız istenseydi dört yüz seksenin yüzde otuzunu bulurdum. dört yüz seksen çarpı yüzde otuz. Sonra burada bulduğum sonuç kadar indirdiği için dört yüz seksenden de onu çıkartıp yine üç yüz otuz altı T L'yi bulabilecektik. A B C D karesinin bir kenar uzunluğu on birim olup durdum. Kare olduğu için tüm kenarlar on birim. Her yere on yazdım. A B ve D C kenarının uzunlukları yüzde yirmi arttırılır. A D ve B C kenarlarının uzunlukları yüzde yirmi azaltır. Yani karşılıklı kenarlar. Bunu arttırdım, bunu arttırdım, bunu azalttım, bunu azalttım gibi. İkinci şeklin alanı ilk şeklin alanına göre değişimini sormuş. Hemen bulalım yeni şeklimizi. A B ve D C uzuyor. Yani şöyle bir şey olacak. A D ve B C kısalıyor. Yani şöyle bir şey olacak. Yani dikdörtgen gibi bir şeklimiz olacak. E on birimdi. yüzde yirmi arttırılıyorsa direkt ben yüzde yüz yirmi ile çarpıyorum bakın. yüzde yüze yirmi ekledim. yüzde yüz yirmi. yüzde yirmiyi bulup eklemiyorum. E sıfırlar giderse bir çarpı on iki on iki. O zaman şurada yeni uzun kenarımız on iki birim oldu. E yüzde yirmi azalttığımda da yine kenar on. yüzde yüzden yüzde yirmi çıkarsam yüzde seksen geliyor. yüzde sekseni dersek cevap sekiz. E burasının uzunluğunda sekiz birim geldi. E çarparsak on iki ile sekizi dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar, kenarda doksan altı geliyor. E burada karenin alanında on çarpı on yüz. yüzden doksan altıya inmiş. E yüzde kaç inmiş? Yüzde dört azalmış diyebiliriz. Sakın burada bir taraf arttı yüzde yirmi, bir taraf azaldı yüzde yirmi, sıfır değişim var demiyorsunuz. Şu genelde A şıkkına konulan e, kuvvetli bir çeldiricidir. Tuzağa düşmüyoruz. Tek tek hesaplama yapmamız gerekiyor. Sonraki sorumuz yüzde yirmi kar ile altmış T L'ye satılan bir ürün yüzde otuz zarar ile satılsaydı kaç T L'ye satılırdı? Bakın burada aslında ikinci yolu niye kullanmamız gerektiğine güzel bir örnek. E, tek tek hesap yaparak yapsaydık burada normal parasını bulacaktık ürünün. Sonra yüzde otuz zararını bulacaktık. Tekrar çıkaracaktık. Sonuç gelecekti. Direkt orantıyla yapıyorum. Dikkat ediyorsunuz. yüzde yirmi kar ile satıyorsam yüzde yüzü kendisi kar üstüne konduğuna göre yüzde yüz yirmi oldu. yüzde yüz yirmisi altmış T L'ymiş. Orantı kuracağım. Önceki konularımızdan hatırlayın. Birimler, yüzdeler hizalı olacak. yüzde otuz zarar diyorsam zarar daha az para. Yani yüzde yüzün yüzde otuz zararlısı yüzde yetmiş oluyor. yüzde yetmişe satılsaydı kaç T L gelirdi? Bunu çizdikten sonra yüzdelerin hepsine doğru orantı.
Daha az yüzdede daha az paraya satacak tabii. Burada ister çapraz oklarımız geliyordu, çarpıp buluyorduk ya da pratik yol görebilirsiniz. Ben burada pratik yol yapmayı tercih ediyorum. Bölü iki, bu tarafa doğru da bölü iki. Doğru orantı olduğu için iki tarafı da aynı azalma olacaktı. Ya da artma olacaktı. Ben ikiye bölündüğünü görürsem yetmişi ikiye bölüyorum. X eşittir yetmiş bölü ikiden otuz beş T L'ymiş satış fiyatı. Direkt sonucu buluyoruz. Öteki türlü tek tek karı çıkartacağız, maliyeti bulacağız, zararı bulacağız. Maliyetten zararı çıkartacağız, zararlı satış fiyatını bulacağız. Uzuyor işlemimiz. Evet, yüzde kırk indirim ile yüz elli T L'ye satılan bir ürüne yapılan indirim miktarı kaç T L'dir? Şimdi yüzde kırk indirimle yüz elli T L'ye satıyorsam yüzde yüzden yüzde kırk indirmişim. Yani yüzde altmışına satıyorum şu an. yüzde altmışı yüz elli T L. Bana yapılan indirim miktarı soruluyorsa yine kendi fiyatını bulup hesaplamaya gerek yok. yüzde kırk indirim yaptıysam yüzde kırkı kaçtır diyor. Evet, burada pratik bir yöntem göremiyoruz. Doğru orantıyı bu sefer uzun yolla çapraz çarparak yapacağım. altmış x eşittir kırk çarpı yüz elli. Burada kırk ile yüz elli çarptıktan sonra altmışa bölebileceğimiz gibi ben işlemleri uzatmamak için direkt altmışa bölüyorum bakın. Burada x kaldı altmışlar gidince. E şurada e, sıfırları götürsem bu sıfırla bu sıfır gitti. E sonra üçe böldüm beş, üçe böldüm iki, ikiye böldüm bir, kırkı ikiye böldüm yirmi. yirmi kere beşten ne geldi? yüz geldi. Demek ki ben yüz T L indirim yapmışım bu satışta. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Ama bir sonraki sorumuz yok ne yazık ki. Bir sonraki dersimizde yapacağız bol bol soru. Yüzde problemlerine geçeceğiz. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalın büyümesi adına videoyu beğenip videomuza yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.